Sevgili 8. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi 2. dönem 1. yazılı sorularımızdan karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gitmişken de videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vakit kaybetmeden birinci sorumuza başlayalım. Lozan Anlaşması sonrasında çözüme kavuşturulan meseleler hangileridir? Yazınız. Arkadaşlar Lozan Anlaşması ile birlikte bildiğiniz üzere Lozan Anlaşması nedir? Milli mücadele sonrası İtilaf Devletleri tarafından ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafıyla imzalanan bir anlaşmadır. Ve bu anlaşma bugünkü devletimizin tapusu niteliğini sağlamaktadır. Lozan Anlaşması'nda şu maddeler konuşulmuştur ve çözüme kavuşulmuştur. Bunlardan birincisi kapitülasyonlar. Hocam bu kapitülasyonlar nasıl bir şey diye soranınız varsa kapitülasyon dediğimiz ayrıcalıktır arkadaşlar. Mesela diyelim ki bugün Türkiye Cumhuriyeti mesela İngiltere'ye bir ayrıcalık verdi. İngiliz şirketler gelip ülkede istediği gibi satış yapabiliyor. Ama herhangi bir şekilde vergi ödemiyor. Vergiyi daha az ödüyor gibi ayrıcalıklardır. Bunlar Osmanlı döneminde İngilizlere ve Fransızlara verilmişti. Bunlar ortadan kaldırılmıştır. Daha sonrasında Osmanlı Devleti'nden kalan dış borçlarda yine çözüme kavuşan sorunlar arasındadır. Orada da hangi devletin ne kadar dış borç ödeyeceğini ve yeni kurulan devletin ne kadar borç ödeyeceği belirlenmiştir. Devam ettiğimizde ise yabancı okullar. Yabancı okullar. Hocam okul neden bu kadar önemli? Uluslararası bir anlaşmada bu kadar tartışılmış derseniz arkadaşlar. Çünkü okullar o bölgede yani ajan yetiştirdikleri için ve ülkedeki isyana faaliyet geliştirdikleri için arkadaşlar yabancı okullardan yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti rahatsızdı. Bundan dolayı bu okullarda Milli Eğitim Bakanlığı dediğimiz yani Türkiye Cumhuriyeti'nin 1923 Anlaşması ile birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Devam edelim. Azınlıklar. Azınlıklar üzerindeki sorunlar çözülmüştür. Bildiğiniz üzere azınlık olan milletler vardır. Onlarla ilgili savaş tazminatı.
Savaş tazminatı ve Irak sınırı haricinde arkadaşlar sınırlar da yine çözüme kavuşan maddeler içerisinde söyleyebiliriz. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda diyor ki verilen bu gelişmeleri kronolojik olarak sıralayınız demiş. Şimdi buradaki maddelere baktığımızda halifeliğin kaldırılması, saltanatın kaldırılması, Ankara'nın başkenti ilan edilmesi, Cumhuriyet'in ilanı. Bunların tam tarihsel olarak bilmenizde fayda vardır. İlk olarak halifeliğin kaldırılması 3 Mart 1924 yılına tekabül eder. Bunları ben yazayım. Siz de ekran resmi çekmeyi unutmayın. Sınavda karşınıza çıkabilir. 1 Kasım 1922 yılında arkadaşlar saltanatlık kaldırılmıştır. Ankara'nın başkenti ilan edilmesi 13 Ekim 1923'tür ve son olarak Cumhuriyet'in ilanı ise 29 Ekim 1923'tür. Peki bir soru da ben size söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı hangi tarihtedir? Yorum kısmına cevaplarınızı bekliyorum. TBMM'nin açılışı hangi tarihtir? Yorum kısmına cevaplarınızı yazmayı unutmayın. Peki bu bilgileri, bu tarihleri yazdık. Kronolojik olarak sıralarsak ilk olan olay hangisidir? Tarihsel olarak baktığımızda 22 yılı, yani saltanatın diye şöyle söyleyeyim. Daha sonraki tarihsel olarak baktığımızda Ankara'nın başkent ilan edilmesi. Kısaca yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra Cumhuriyet'in ilanı ve son olarak da halifeliğin kaldırılması olarak söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Ankara Antlaşması'nın önemini yazınız. Şimdi Ankara Antlaşması'na baktığımızda arkadaşlar 1921 Ankara Antlaşması'ndan bahsediyor. Hocam 26'da da bir Ankara Antlaşması var. Evet, burada Musul ve Kerkük yani Irak sınırı ile ilgili İngilizlerle yaptığımız bir Ankara Antlaşması'dır ama bu o değildir arkadaşlar. Bu Fransızlarla yapılan anlaşmadır. Fransızlarla yapılan anlaşmadır arkadaşlar. Yani Fransa Devleti ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti, daha o zaman Cumhuriyet olmadı da Türkiye Devleti arasında yapılan anlaşmadır. Ankara Antlaşması neden önemlidir? Şimdi arkadaşlar Fransızlar neredeydi? Güney sınırımızdaydı değil mi? Biz bunlarla Ankara Antlaşması'nı imzaladığımızda otomatikman güney sınırımız çizildi. Güney sınırımız çizildi. Bunun için önemlidir. Çünkü savaş halindesin. Halen savaş devam ediyor ve güney cephesi kapandı. Sen artık batı cephesine daha iyi bir şekilde odaklandın. Bundan dolayı burası önemlidir. Daha sonra arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Fransa Türk topraklarından çıktı. Fransa Türk topraklarından Çıktı. Artık çıktı gittiler. Yani bir düşman azaldı. Bir düşman bir düşmandır. Bununla birlikte arkadaşlar dikkat ederseniz Fransa yukarıda da bahsettiğim itilaf devletleri içerisinde ve Fransa yeni kurulan Türk devletini tanıdığı için Fransa Türkiye'yi, Türk devletini, yeni kurulan Türk devletini tanıdı. Bu tanıması da çok önemli çünkü İtilaf Devletleri cephesi bozuldu. İtilaf Devletleri cephesi bozuldu ve bu da o cephede, yani düşman hattında, bizim 7 düvel olarak ifade ettiğimiz o düşman hattında arkadaşlar bir çatlamaya neden oldu. Bunun için Ankara Anlaşması çok önemlidir. Ankara Anlaşması Fransa'nın bizi tanıması, Fransa'nın ülke topraklarından çıkması gibi sorunları ortadan kaldırmıştır. Ankara Anlaşması'nda da arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Burada bilmeniz gereken, aklınızda bulunsun, belki karşınıza çıkar. Hatay meselesi ortaya çıktı. Meselesi ortaya çıktı. Ortaya çıktı. Yani Fransızlar Hatay'ı Türkiye'ye bırakmadı. Hatay orada bir muamma olarak kaldı. İlerleyen aşamalarda zaten 1937 yılı ve 38 ve 39 yılıyla birlikte artık Hatay'da Türkiye'ye katıldı. Yani Hatay Ankara Anlaşması ile Türkiye'ye katılmadı. Bu bilgi de aklınızda bulunsun. Dördüncü sorumuza bakalım. Laik devlet yönetimine geçişin ilk aşaması nedir? Yazınız. Arkadaşlar laik devlet sistemi dediğimiz şudur. Devletin dininin olmadığı, din ve devlet işlerinin ayrıldığı, yani dini işlerin devlet işlerinden ayrı bir yapı olarak yürütülmesidir. Bunu da ilk olarak baktığımızda, yani laikliğin ilk aşaması halifeliğin kaldırılmasıdır. İlk aşaması hangisidir dediği için halifeliğin kaldırılması olarak söyleyebiliriz. Bu da tekabül olarak 3 Mart 1924 yılına tekabül ediyor. Zaten yukarıda da bu bilgiyi vermiştik. Geldik 5. sorumuza. Şimdi 5. sorumuza baktığımızda 5. sorumuza diyor ki verilen bu gelişmelerin ortak amacı nedir? Yazınız. Aşar vergisinin kaldırılması. Aşar vergisi neydi? Aşar vergisi yine çiftçiyle alakalı bir vergi miydi? Bir düşün bakalım. Aşar vergisini çok çıkaramasanız bile alt taraftakine baktığınızda Ziraat Bankası kanalıyla çiftçilere kredi sağlanması, örnek çiftçilerin kurulması. Aşar vergisini de şöyle ben söyleyeyim arkadaşlar. Osmanlı döneminde üretilen tarım ürünlerinden %10 oranında alınan vergiye aşar vergisi denirdi.
Zaten diğer ifadeler de yine çiftçilerle ilgili, çiftçileri rahatlatmaya yönelik, yani çiftçiye kredi sağlanması, örnek çiftçilerin kurulması gibi ifadeler olduğu için burada çiftçinin daha iyi bir hizmet sağlamasını düşünüyor arkadaşlar. Verilen bu gelişmelerin ortak amacı nedir demiş. Ekonomik kalkınma, ekonomik kalkınma ve arkadaşlar buraya şu şekilde de söyleyebiliriz. Tarımı güçlendirme. Tarımı güçlendirme şeklinde yazdığımızda bunlar yeterli olacaktır. Altın sorumuza bakalım. Milli mücadele döneminde ve sonrasında milli mücadeleyi anlatan birçok sanat eseri ve edebi eserler meydana getirilmiştir. Bu eserlerden iki tanesini yazınız demiş. Bildiğiniz üzere milli mücadeleyi anlatan çok fazla eser var. Bunlardan ilki Halide Edip adı var. Birebir Halide Edip adı var. Birebir mücadeleye de katılmış bir kişi olan Ateşten Gömlek. Ateşten Gömlek eserini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yakup Kadri şöyle nokta Karaosmanoğlu kısaca yazalım arkadaşlar. Bunun da Yaban eserini yine görebilirsiniz. Turgut Özakman tarafından bu da yeni bir zaten hani yeni derken yakın zamanlarda, yani tam o dönemi anlatıyor ama böyle o dönem yazılmış bir eser değildir. Turgut Özakman'ın çok ünlü bir eseri olan Şu Çılgın Türkler, benim de okuduğum önemli eserlerden biridir. Şu Çılgın Türkler romanda arkadaşlar o dönemi anlatmaktadır. Devam edelim, 7. sorumuza bakalım. Tekalifi Milliye emirleri ordunun hangi alandaki ihtiyaçlarını karşılamak üzere çıkarılmıştır? Şimdi bildiğiniz üzere milli mücadele yapılıyor. Ordu zor durumda. Ordunun silah, giyecek, kıyafet, yiyecek, aklınıza gelebilecek bütün şeye ihtiyacı var değil mi? Tekalifi Milliye emirleri dediğimiz olaylar da budur. Yani halka diyor ki, halk bana bu ihtiyaçlarımı karşıla, ben sana savaş bittikten sonra ödeyeyim. Yani bunu dediği halk kim? Türk halkı değil mi? Türk halkına diyor ki ordusu, sen benim ihtiyaçlarımı karşıla, savaştan sonra ben bu ihtiyaçlarını senin geri ödeyeceğim aldığım şeyleri diyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Halk iki tane çorabı varsa bir tane çorabını, iki tane yiyeceği varsa bir tane yiyeceği, hatta iki tanenin iki tanesini, kıyafetini, arabasını, atını, eşeğini, silahını, tüfeğini, mermisini, her şeyini veriyor ve milli mücadele kazanılıyor. Milli mücadele bu şekilde kazanıldı arkadaşlar. Öyle oturarak herhangi bir şey yapmadan kazanılmadı. Halkıyla, ordusuyla bir bütün haline gelerek kazanıldı. Ve tekalifi milliye emirleriyle bu ihtiyaçlar karşılandı. Savaş bittikten sonra ne oldu biliyor musunuz?
Devlet kurulduktan sonra dediler ki ya gelin hani tekalifi milliye ile birlikte verdiğiniz malzemeler nelerse bunları tekrar devletten karşılığını alabilirsiniz. Devlet artık savaşını kazandı, güçlendi dediler. Ve bir Allah'ın kulu bile o tekalifi milliye emirlerinde verdikleri ürünleri almaya gitmedi. Bizim devletimiz kurtuldu, bizim devletimiz payidar oldu, geriye kalan hiçbir şey önemli değildir dedi. Ve bu tekalifi milliye emirleriyle birlikte yiyecek, en önemli eser zaten önemli olan şeylerden biridir. Giyecek. Arkadaşlar biraz Ramazan ayında ve oruç olduğum için bazı kelimeleri tam anlamıyla denk getiremiyorum. Bunu da fark etmişsinizdir. Onlar artık kusuruna bakmayın. Hani çok celalleniyorum. Böyle anlatacak çok tarihi hikayemiz var ama kelimeler kafamda tam yerleşmiyor. İftarda şöyle bir saat falan kaldı. Silah, cephane ve ulaşımla ilgili bütün ihtiyaçlar karşılanmıştır. 8. sorumuza bakalım. Milli mücadele döneminin son savunma savaşını adını belirterek bu savaşın sonuçlarından 3 tanesini yazınız. Savunma amacıyla yapılan savaşlarda düşman saldırırken ordumuz kendini ve bulunduğu coğrafyayı muhafaza eder. Saldırı ya da diğer adıyla taarruz savaşlarında ise ordumuz düşman ordularına saldırır ve onları bulundukları konumdan geriye doğru itmeye çalışır. Hocam bu savaş nedir dersen şöyle bir baktığımızda zaten 1. ve 2. İnönü yine savunma savaşı olarak ifade edebiliriz. Kütahya Eskişehir Savaşı bir savunma savaşıdır. Ama arkadaşlar bir savaş vardır ki Sakarya Savaşı. Sakarya Savaşı'na baktığınızda başlangıçta savunma savaşı olarak da görünse de daha sonra bir saldırı savaşıdır arkadaşlar. Yani bir nevi hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır diyerek Mustafa Kemal'in o bölgede Yunan askerini, Yunan düşman askerlerini savunma amacıyla söylediği bir sözdür. Ama o savunmayı atlattıktan sonra Yunan'ın direncini kırdıktan sonra da saldırıya geçilmiş bir savaştır. Onun için son savunma savaşı olarak Sakarya Savaşı'nı alabilirsiniz. Sakarya Savaşı ile birlikte arkadaşlar hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır dediğimiz kısımda Yunan ilerleyişi durdu şeklinde sonuç olarak yazabiliriz. Türk ordusu Viyana Savaşı'ndan bu yana saldırıya geçti. Saldırıya geçti. Savunma yaptı ama sonrasında saldırıya geçtiği için burada da bir saldırı taarruz fiilini görebilirsiniz. Ve Fransa Türkiye Büyük Millet Meclisi ile birlikte Ankara Antlaşması'nı, hani arkada söylemiştim ya, antlaşmasını imzaladı.
Bunları yazmanız yeterli olacaktır. 9. sorumuza bakalım. Özel sektörü özendirmek amacıyla 1927'de Teşviki Sanayi Kanunu çıkarıldı. Ancak yatırımları devlet yapmak zorunda kalmıştır. Bunun sebepleri nelerdir? Çünkü arkadaşlar halk savaştan çıktığı için halkın elinde, halkta yeterli sermaye yoktu. Yeterli sermaye yoktu. Yani bir para yoktu halkta. Çünkü savaştan çıktınız. Yani yokluk görerek geldiniz. Ve bunun devamında ise 1929 Amerikan buhranı dediğimiz ekonomi buhranı yani nasıl diyeyim krizi yaşandı. Bundan dolayı da o dönemlerdeki yatırımları devlet yapmış oldu. 10. sorumuza bakalım. Eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplardan iki tanesini yazınız. Bunlardan birincisi tevhidi tedrisat, yani eğitim, milli eğitim planının birleştirilmesi olarak söyleyebiliriz. Harf inkılabı bunu da söyleyebiliriz. Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu da arkadaşlar bu tarz yenilikler içerisinde eğitim ve kültür alanında yenilikler olarak söyleyebiliriz. İki tanesi demiş. Ben size 4 tane yazdım. Umarım sizin de işinizi görür. Arkadaşlar 8. sınıf İnkılap Tarihi yazılımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bu sınavdan beklediğimiz not tabii diğer sınavlar gibi bir çizgi iki yuvarlak kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.